Çok yakışıklıyım. Yemek yedim. Acaba? Aa! Çiçeğimi hap atacaklar. 55 niye?
Ya Samsun değil mi 55?
Ne yapıyorsun ya burada sen? Bildiğin siyah bu arada arkadaşlar kum.
Gözüme soktu.
Gözüne yapıyorum.
Babanın malı
Anam cildim ne güzel kız. Ayran, bunlar ayrandan ne anlar?
Aşkım.
Elleme. Rana elleme her şeyi. Diyor. Yapma. Nasıl gözüküyorum canım? Aha. Çok yakışıklıyım. Herkese selam dostlarım, YouTube kanalıma hepiniz tekrardan. Ay yok bu çok çok ne bu böyle iğrenç. Herkese selam dostlarım, YouTube kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne yaptınız? Yazınız. Yorumlara yazınız. Nasılsınız çocuklar? Ben iyi değilim galiba. Ya iyiyim de yalnızım. Çok yalnızım çünkü herkes şu an yaz tatilinde, ben yaz okulundayım. Ve dedim ki benim bu can sıkıntımı ne çözer? Ne çözer? Her canım sıkıldığında yaptığım gibi vlog çekersem canımın sıkıntısı bir nebze olsun geçer. Bugün şimdi yeni uyanmadım. Saat 6 falan çünkü akşam. Herkes gitti Batum'dan. Herkes gitti. Sadece Rana ve ben varız şu an Batum'da. Bir ara Baran geldi, geri gitti. Alp asla yok, kızlar asla yok, Elif'le Tukoş yok, Solin cumartesi gidiyor. Ve Rana'yla tek başımıza kaldık burada. Asla yerimde duramıyorum şu an. Çünkü hava biraz sıcak biliyor musun? Ay dur, bu odada klima var, <laughs> bekleyiniz bir dakika. Şimdi markete gideceğim çünkü evde hiçbir şey kalmadı desek yeridir. Zaten eve aldığım tek şey noodle ve bir nugget, köfte, möfte bir şeyler alıyorum. Başka hiçbir şey almıyorum. Öyle yani. Sizi de götüreyim dedim. Ne diyorsun? Ne diyorsun bu işe? Çocuklar. Ay ev çok dağınık. Çok özür diliyorum ya. <laughs> 2 saat 40 dakikadır Elif'le konuşuyoruz. Bütün derdimizi, tasamızı döktük. Şimdi markette görüşürüz. Çocuklar, şimdi marketten çıktım. Eve yürüyorum. Aldıklarım burada. Tavuklu noodle yapacağım. Eve geldim. Bu insanlar ne garip çocuk yetiştiriyorlar ya. Yemin ediyorum o kadar salak salak çocuklar yetiştiriyorlar ki. Şimdi bir bulaşık yıkayacağım hemen derhal. Sonra Kadir gelecekmiş. Bir tane bavul bırakacaklarmış bize. Öyle yani şu an bulaşık yıkamam lazım. Dudağım çok acıyor. Yara oldu. Ay çocuklar yemek yedim. Şöyle uyuyayım şurada. Çocuklar günaydın. Okula gideceğim. Bir güneş kremi bir şey. Biraz boğazlarım hasta gibi.
Kaşımızı tarıyor. Kaş taramayı çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel gözüküyor. Otobüs bekleme saatleri. Kaçırdım az önce, böyle bir saniyeyle falan kaçırdım gitti yerim. Kız ben bugün hiçbir şey çekmemişim ya. Aba. Çok da az önce yemek yedim. Çok mutluyum. Aynı zamanda Nurdi izliyorum. Nurdi ile arkadaş olacağım. Ya bakın çocuklar bakın size ne göstereceğim. Şimdi canınızı çektirmek gibi olmasın. Burada şavarma yedim, tamam mı? Gürcüler bir de bak yanında patates söylemiştim. Tabii bitti hepsi şu an ama Gürcüler burada yemek yanında selpak gönderirken abartıyorlar. Bakın görüyor musunuz? Patatesin yanında ayrı gönderiyorlar. Şavarmanın yanında ayrı gönderiyorlar ama ikisi aynı poşette. Biz burada selpağa para vermiyoruz. <laughs> Size yemin ediyorum evin içinde kullandığım selpaklara para vermiyorum. Satın almıyoruz. Çünkü bir tane yemek söylediğinde zaten ortalama bir kutu geliyor. Ama acaba...
Merhaba.
Bekle dur. Mikrofon takacağız. Anlat şimdi. Ay bu ne? Ha. Anlat.
<laughs> Yağladım.
<laughs> Nereye gidiyoruz?
Bugün Pati'ye gidiyoruz. Pati miydi kabul etmiyor. Siyah kum, manyetik kuma gidiyoruz.
Ha, evet hangisinde? Ya yolda siyah kum gördüğümüz yerde durabiliriz.
Hangisini istiyorsak ona gideceğiz.
Bugün Rana ile gezenti.
Gezeceğiz.
Arkada yemeğim var. Birazdan yemek yiyeceğim ama telefonu nereye koyacağım bilmiyorum. Şimdi bu... Ya bu niye böyle oluyor?
Aa, buraya yapıştırabilirsin. Bak oraya alıp oraya yapıştır.
Ah!
Evet.
Allah razı olsun, dur.
YouTuber'lara yardım, destek.
Ah aşkım aman aşkım. Sen ne dersen tamam aşkım, bu senin farkın. Şimdi bir kabul etçiye geldik, bir indik burayı. Rana dedi ki bir in dedi, bir göster insanlara.
Aa, 2 dakika arabaya geri dönelim çünkü ben sana bir şey deneteceğim.
Neden et canlı? İçeceğimi hap atacaklar. Kokteyl.
Bal, hayır be yemeklik. Eray ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, anlamadım. Bu ne? Ne yapıyorsun? Aa, wine içemem. Onlar ne?
Bunların tatlısı. Ballı bir tatlı. Baldan yapılmış.
Tamam hadi deneyelim.
Hiç denemedin mi?
Ha, ya bizim borda bakkalda gördüm de hiç yemedim. Şöyle bir şey deneyelim. Bu bence tahin pekmez bu arada.
Bal var içinde. Evet, tahin de var diye biliyorum. Tam emin değilim ama. Bak tadına. Bunları sevdiği çok bizlik değil bence. Ağır.
Yo, fena değil.
Ama ağır değil mi? Yani bundan 5-6
Şu ekmeği çok yoğun.
Evet.
Çok kalın sadece. İçindeki okey bu arada. İçindeki çok tatlı değil.
Onu ekmeğe sürüp yersin ama evet o çok kalın.
Bayılacağım. Bu da böyle bir şey.
Tadımlık bir şey sanki. Çok fazla yenmez.
Güzel bu arada. Cidden güzel de. Abi insanı yoruyor, tut şunu. Gimbal'ımın şarjı bittiği için şu an size elimle manuel olarak devam ediyoruz. Evet güzelmiş. Ne kadardı? Ramdeler 45'lerdi.
Açık ve benim daha iyi. Türkiye'de daha güzel.
45 lira biraz pahalıymış bu arada ablalar.
Buraya göre.
45 lirayı nasıl dersin? Söyle bakayım. Orası da huti.
Ben 55 ile alakalı bir şey söyleyeceksin zannettim.
55 niye?
Ya Samsun değil mi 55 diyoruz biz?
Ha, 55 de bakayım.
<laughs> Demeyeceğim şu an.
<laughs> Hayır, Gürcüce.
<laughs> Sonra herkes benimle dalga geçiyor. Ne bileyim ben, siktir git bana güldü.
Ya diyeceksin ki orası da hutmete. <laughs>
Bozo en sevdiğim. Bu demek.
Aa.
Ama tamam, sonra ailem izler.
<laughs> Ya bak önü kum işte abi, şunu arkaya götürseniz ama.
Şu tam tersi
Bak kum burada, taş o tarafta. Abi bunun yerlerini bir değiştirsenize çocuklar. Hadi Üreki'ye gidelim.
Evet. X-Large.
Kickstart ne?
Oradaki içkiden bahsediyordum ama yani oranın yanında başka şeyler de var.
Ne yapıyorsun ya burada sen? <laughs>
Ne diyorsunuz ya? Manyak mısınız?
Konuş.
Açıklaması yapmak istiyorum. Eray normalde çok komik, acayip. Eray'la beraberken altımıza <laughs> azıcık kaçırıyoruz.
Sıçıyorum işte ya. <laughs>
<laughs> Ama video açılınca bazen bir böyle bir tökezliyor.
Ya çocuklar şimdi siz bana abone olmadığınız ve videolarımı beğenmediğiniz için ben de kendimi komik <laughs> kendimin komik olmadığını falan düşünüyorum.
Orospular.
O yüzden kendimi tam olarak adayamıyorum.
Beğenin lan diyormuş. Ay, şaka yaptım, şaka yaptım.
Ne?
<laughs>
Beğenin lan. <laughs> Şimdi Ureki'ye gidiyoruz. Ureki buranın manyetik kumuna sahip bir ili. Bak bu abi bana telif yedirirse ben bunu <laughs> mahvederim. Ureki'ye geldik. Arkamı şurayı göstermek istedim size, bir çok güzel gözüküyor diye. Şimdi yüzmeye gideceğim inşallah. Sandalyelerimizi aldık böyle gezginler gibi, şimdi sahile gitmeyi planlıyoruz. Ya bir şey diyeceğim. Bu insanlar niye bu kadar yavaş? Ay çocuklar. Kuma bir gelemedik hala. Ulan bu bayağı bildiğin... Bak o potideki bu kadar siyah değil işte.
Benzer aynı kum aslında evet ama buradaki daha koyu.
Of çok dalga var. Çok keyifli.
Şöyle olmayacak şimdi. Gir de o dalga seni bir yesin.
Bildiğin siyah bu arada arkadaşlar kum.
Ben devraldım. Ben yüzüyor şurada. Çok gözükmüyor. Ve hava çok rüzgarlı.
Çocuklar çıktık şimdi. Ben bayağı bir yüzdüm. Şimdi bir yerlere gideriz herhalde, anlamadım. Bir etrafa bakınırız.
Yani oha, çok iyi gözüküyorsun. Oo! Ha, ay çok öcü gibi gözüktüm.
Anlat.
Bunu koymazsan en büyük şerefsizsin ama.
Anlat.
Arkadaşlar bugün %100 Velas'a gidiyoruz. Velas Batum'daki en güzel bar.
Oğlum. No.
Herkes bize bakıyor, şimdi oturup ağlayacağım.
Anlat dedikodunu. Benim hakkımda dedikodu yap hadi.
Ama kameralar açılınca susasın.
Hadi daha.
Hi guys.
<laughs>
Arkadaşlar Çin işkencesi eşittir bu. Ah, akıyor akıyor. Tut, akıyor, hissediyorum.
Ben görüyorum gerizekalı senin suratını.
Ben de görüyorum aynada.
Hem görmüyor.
Ay kepçe kulağım belli olacak, şöyle durayım.
Bak.
Yeter ya, Hakka doğru baktık yarım saattir.
Hakka bakacaksın. Kime bakacaksın?
Eray gözüme soktu.
Gözüne yapıyorum.
Babanın malı mı? Benim çoktur ama ne kadarsa severim de çok.
Bak kapı gıcırdattılar bizi.
Bize mi gıcırdattılar? Susun demek miymiş o? Yok mu bunlar da telefonu?
Gürcistan.
Söyleme sen ne yalan bir karısın.
Taliplerimizi bekliyoruz. Eray beklemiyor.
<laughs>
Ben de beklemiyorum. Çünkü biz kariyer odaklı, eline altın bileziğini alacak. Buradan Eray'ın babasına selamlar. Benim babama da. Çok kapalı giymiş maşallah, Allah nazar vermesin.
Kızım bir dur sana Allah.
Dur kepçe kulağım benim çok kapalı.
Kaçıyor.
Arkadaşlar benim güzelliğimi kıskandı diye videoyu kapattı. Var. Ha benimmiş.
Bak.
Ama şaşı gözüküyor. Ben kendime bakıyorum. <laughs> Bir ben kendime susun lan bu da.
Çocuklar günaydın. Ben dün akşam hiçbir şey çekmemişim. Zaten bunları bıraktım. Erkenden geldim, 10-15 dakika oturdum orada. Sonra evime döndüm paşa paşa. Oturdum mis gibi. Sonra hiçbir şey çekmemişim. Sabah da zaten 3.30 gibi, <laughs> 2, 2.30-3 gibi falan kalktım. Sonra hazırlandım. Şimdi yine şarap evine mi ne gidiyormuşuz? Burada bir tane ünlü bir yer var böyle güzel ormanın içinde. Haçapuri maçapuri yiyecekler. Ya hayır. Anam cildim ne güzel kız. Maşallah. Muazzam bir yere geldik. Buraya da şarap evi ama sadece şarap evi olarak şey vermiyor. Çünkü Gürcülerin bir şarap kültürü var. Burada en önemli içkilerden biri. Hani en ünlü, en meşhur içkilerden biri. Böyle bir şeyler yiyeceğiz, içeceğiz. Sonra zaten akşam dersim var. Ben bunu ilk defa deniyorum desem.
Ben çok seviyorum.
Gürcülerin ulus yani meşhur kendilerine has limonatası.
Böyle
Zım testi. Sprite bu arada. Yemin ediyorum Sprite. Çocuklar niye bu kadar şey <laughs> söyledik ya? Bir de yiyor hapur hapur ya. <laughs> Neyse anlamıyor zaten. Bundan ben telif yemem inşallah. Bir sürü wine var burada, biliyor musunuz?
we can write our name.
Biliyormuşuz.
I wrote many times.
Adımızı yazacağız. Kızlar mahzene iniyoruz ama nasıl gözüktüğümü de hiç bilmiyorum. Ay üf, nasıl rutubet kokuyor biliyor musunuz? Acaba niye? Aa, ışık yandı tamam.
Aa, but it's ya.
Ay çok eski bu arada burası.
Arkada.
Burada vines'lar görüyorum. Çocuklar bu.
Biraz money.
Burada bir şey. Ay bu Pirosmani kim bu arada?
Bunların adamı.
Pirosmani is an artist. He drew these pictures.
Bunların adamı oluyor. Yani
His most important
Ha.
sanat adamı.
picture is that one, that guy. An artist.
Artist gibi düşün.
I know baby, I got it. What?
Tamam, adamın fotoğrafı yok Bical.
What he, I don't know.
Ha, kız.
Eray bak bunlar eskiden Gürcülerin.
Bunlar
Allah'ım yarabbim biz de aynısını kullandık. <laughs> Bunlar bizi kıskanıyor. <laughs> Orada ayran yapıyorsun.
testi. Ayran, bunlar ayrandan ne anlar?
Ah,
Aşkım şunları ayran yapıyorsun.
Aa bak bir Gürcü babaannesi.
İçine koyuyorsun sağa sol.
don't touch.
I didn't touch anything else yani. Allah Allah.
Şey,
Data.
no deda, karteli baby ya.
Ay.
Elleme, no no.
Ya they know me ya. I can't touch everything.
Eski bir Gürcü evi.
Video çekelim. Git otur çek.
O ya...
Eray otur ya.
Çok da eski gözükmüyorlar ama işte eskiler.
Don't touch Rana. They're all time thing. Gürcü kıyafeti denemek ister misin?
Rana elleme her şeye ya. Burada işte muhtemelen yapılıyordu. Üzümler buraya koyuluyor.
En eskisi 2000, 2014, ha 2011'miş o zaman. Ayarla.
Evet, ayağıyla eziyor.
Ve
Yapma. Of. Rezil çingene. Çocuklar, apar topar eve geldik. Yavaştan bir kapanış konuşmasını yapayım dedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Başka videolarda, başka başka yerlerde görüşmek üzere. Bye. Bye.